Kasım'ın 6'sından herkese merhaba. Bugün bahçemizden, ebe gümeçlerimizden toplayacağız. Hadi bakalım. Şöyle de göstermek istiyorum. Bahçemin çeşitli yerlerinde bu şekilde ebe gümeçleri mevcut. Şu ileride de var. Şu aralarda da var. Çubuklarımın üstüne tekrardan odun külü attım. Salyangozlardan koruması için. Hatta şuradan da rokalarımızdan da taze taze alarak bugün salatamızda rokalarımızı değerlendirmeye başlayalım. Çok güzel, çıtır çıtır. Şöyle bakınız. Mükemmel. Bu aralardaki beyazlıklar odun külü. Salyangozlardan koruyabilmek için odun külü atıyorum bitkilerime. Odun külü salyangozlardan uzak tutuyor sebzelerimizi. Evet, bugünkü hasılatımız ebe gümeçleri ve de bu şekilde rokalarımız. Rokalarımızı salatada değerlendireceğiz. Ebe gümeçlerimizden de harika bir tarifle menümüzü renklendireceğiz. Gerçekten çok sağlıklı, şifa deposu bir bitki. Ebe gümeçleri.